Osmanlı armasının üzerindeki semboller ne ifade ediyor? Bir numara Tuğra'nın etrafındaki güneş motifi padişahın güneşe benzetilmesinden ileri gelir. iki numara ikinci. Abdülhamit'in tuğrası. üç numara Sorguçlu Serpuş, Osman Gazi ve tahtı temsil eder. dördüncü numara Yeşil Hilafet Sancağı. beşinci numara Süngülü Tüfek. Nizam-ı Cedid'le birlikte Osmanlı ordusunun asıl silahı olmuştur. altıncı numara çift taraflı teber. yedinci numara toplu tabanca. sekizinci numara terazi, şeşber ve asaya asılıdır. Adaleti temsil eder. dokuzuncu numara üstte Kur'an-ı Kerim, altta kanunnameler vardır. onuncu numara Nişan-ı Ali İmtiyaz, yani devlet adına faydalı işlerde bulunmuş ilim adamları, idareci ve askerleri veriliyordu. on bir numara Nişan-ı Osmani, yani Sultan Abdülaziz Han tarafından bin sekiz yüz altmış ikide ihdas edilmiş olup devlet hizmetinde üstün başarı sağlayanlara verilirdi. on ikinci numara Asa ve Şeşber. on üç numara Çapa, Osmanlı denizciliğini temsil eder. on dört numara Bereket Boynuzu. on beş Nişan-ı İftihar. on altı Yay. on yedi Mecidi Nişani. on sekiz Borazan, modern mızıka takımının kullandığı çalgı aletidir. on dokuz numara Şefkat Nişanı. bin sekiz yüz yetmiş sekizde ikinci. Abdülhamit Han tarafından ihdas edilmiş olup savaş zamanında büyük afetlerde devlete, millete hizmet eden kadınlara verilirdi. yirmi numara Top gülleleri, bazı armalarda bulunmuyor. yirmi bir numara Kılıç. yirmi iki numara Top, topçu ocaklarını temsil eder. yirmi üç numara El siperlikli tören kılıcı. Bu kılıç klasik Türk kılıcı olmayıp o devirdeki subaylar tarafından kullanılırdı. yirmi dört numara mızrak. yirmi beş numara çift taraflı teber. Orduda üst düzey görevliler tarafından üstünlük sembolü olarak kullanılmıştır. yirmi altı numara tek taraflı teber, yani balta. yirmi yedi numara bayrak. yirmi sekiz numara Osmanlı sancağı. yirmi dokuz numara mızrak. Son dönem mızraklı süvari alayları için. otuz numara kalkan. Ortasında stilize edilmiş bir güneş motifi var. Rivayete göre bu on iki yıldız on iki burcu temsil eder. Güneş bu burçlar üzerinden hareket eder.